Herkese merhabalar arkadaşlar. Futbol iki bin yirmi üç Mobile'de yeni bir bölümle karşınızdayım. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Bugün arkadaşlar elimde toplamda on yedi tane beceri antrenörü var ve on yedi tane farklı oyuncuya beceri ant-, e, antrenörlerini basacağım arkadaşlar ve hangi, e, beceriler gelecek çok merak ediyorum. E, ondan sonrasında da, e, bu becerileri tabii ki istediğimiz oyunculara aktaracağız. Bu sistemi daha önceki videolarımda zaten anlatmıştım. Bu şekilde yapmak, e, çok daha mantıklı. En azından beceri antrenörlerini, e, ihtiyacımız olduğu zaman, ne zaman ihtiyacımız olursa hangi oyuncuya istersek o oyuncuya aktarabiliyoruz arkadaşlar. Bu sistemi anlatmıştım. Çok kısa bir şekilde yine anlatacağım arkadaşlar. Ama, e, oyuncu almak için sözleşme bölümüne girdiğimde özel bir oyuncu denk geldi arkadaşlar. Gerçekten enteresan oldu. Şimdi bu özel oyuncu nasıl oluyor onu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi şurada arkadaşlar zıt oyuncu nedir? Ee, bir standart oyuncuyla sözleşme imzalarken yüzde bir ihtimalle oyuncunun zıt sürümüyle sözleşme imzalarsınız diyor. yüzde bir ihtimal oluyormuş bu arkadaşlar. Bu sürüm bazen farklı bir oyun tarzıyla gelir ve her zaman maksimumda bir takım oyun tarzı ustalığına sahip olur diyor arkadaşlar. Şimdi, e, buradan oyuncu, yani beceri basmak için hiç beceriye sahip olmayan oyuncular aldım arkadaşlar. Hemen şöyle göstereyim. E, bu oyuncular normalde, bu oyuncu arkadaşlar şöyle göstereyim. E, Tanaka oyun tarzı yok edici normal şartlarda. Ama bakın burada sizler de zaten kart tasarımını fark edeceksiniz. Eminim ki şu anda fark ediyorsunuzdur. Ee, yüzde bir ihtimalle bir tanesi farklı geldi. Hangisi olduğunu muhtemelen sizler de görmüşsünüzdür diye düşünüyorum. Bakın bu oyuncu arkadaşlar, e, klasik on numara olaraktan karşımıza çıktı. Gerçekten enteresan bir şekilde. E, dediğim gibi bazen bu oyuncular değişik bir şekilde gelebiliyor. E, bakın mesela uzun topla kontrası doksan dokuz olarak gelmiş hatta. E, bunlar da altmışmış mesela. Şuna bakalım. Diğer oyuncular da mı altmış? Aynen. Mesela uzun topla kontra bu kartın doksan dokuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi enteresan bir şekilde yüzde bir ihtimalle ilk defa böyle bir oyuncu denk geldi. Ya düşünsene bunu farklı oyuncularda denersek, mesela Karim Benzema'da denersek mesela fırsatçı golcü olarak gelir mi mesela, örnek veriyorum. Ama Karim Benzema da çok pahalı. Yani yirmi dört milyon G P'nin hepsini harcarız herhalde diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar toplamda on yedi tane, e, beceri antrenörümüz var. Bu oyuncuyu nasıl, neden seçtim? Bu oyuncunun hiçbir becerisi yok arkadaşlar. Bakın oyuncu becerileri sıfır. Bu oyuncuyu nasıl elde edebileceğiz? Tabii ki onu da hemen anlatayım şöyle kısaca. Sözleşme kısmına geldiğiniz zaman, e, standart oyuncuya giriyorsunuz. Ben Japon liginden şöyle arkadaşlar göstereyim. E, Asya Okyanusya Japon ikinci ligi en üstteki Akita'dan, e, bu oyuncuyu bulabilirsiniz. Şu ikinci sıradaki oyuncu arkadaşlar Tanaka. Bunu hiç, e, becerisi yok. Dediğim gibi özel oyuncu yüzde bir ihtimalle gelebiliyor ve vallahi bize denk geldi. Nasıl denk geldi bilmiyorum ama şansımıza denk gelmiş oldu. Şimdi arkadaşlar beceriyi basıyoruz. Toplamda on yedi tane becerimiz var.
Ee, beceri antrenmanını basacağız. Bütün oyunculara hepsine tek tek basacağız. on altı tane var. Bir tanesini şurada bastım arkadaşlar. Bu arada bilginiz olsun. Bir tanesini e, video kaydı açmamışım. Tam o esnada kayıt durdu. E, bu arkadaşa basmıştık bir tanesine. Uzun mesafe şut çekme geldi arkadaşlar. Daha önceki e, videolarda hatırlarsanız şu oyuncuya da yerine orta gelmişti. Şöyle göstereyim. Bakın bir tane elimde yerine orta var. E, bunu mesela kanatta oynattığım istediğim bir oyuncuya verebilirim arkadaşlar yerine ortayı. Bu önemli bir beceri olduğunu düşünüyorum. Ve bu beceriyi ileride kullanacağım. Mesela bu oyuncuyu ben elimde tutuyorum. Yarın bir gün mesela muhteşem bir kanat oyuncusu geldi diyelim. E, ama yerine orta özelliği yok. Ne yapacağım? Hemen bunu alacağım. O oyuncuya uzmanlık aktarımını yapacağım. Ve bu oyun, o oyuncu artık yerine orta özelliği olmuş olacak. Kalecide de kalecilere yapmayın arkadaşlar kesinlikle. Çünkü kaleciler sadece kaleciye aktarılıyor. E, bu kalecide de tek pas var. Bu tek pası da çok fazla kullandığım bir kaleciye aktaracağım. Şimdi bakalım on yedi tane becerimizden neler gelecek, gerçekten çok merak ediyorum. İkinci oyuncumuza basalım. Beceri antrenmanı dedik. Bu arada hangi beceriler geliyor? Ee, bakın şöyle şuradan göstereyim. Burada da zaten hepsini görebiliriz. Makas çalımı, çift vuruş, bilek hareketi, Marsilya dönüşü, e, sombrero, e, topa basarak dönüş, ayak çalımı ve dönüş, içe sektirme, taban kontrolü, kafa, uzak mesafe plaseci, aşırtmalı şut kontrolü, ölü yaprak, dalan şut, yükselen şut, uzun mesafe şut çekme, akrobatik, topuk hareketi, gelişine, ara pası, dengeli pas, yerine orta dış plaseci. Yani dış plasenin de gelmesini çok isterim mesela. Açıyı daraltma kesinlikle gelmesini isterim. Top kesme kesinlikle isterim. E, hava üstünlüğü kesinlikle isterim. E, süper yedek. Valla bakalım inşallah e, toplam on altı tane basacağız. Bunlar istediğim şeyler. İkincisini basalım. Haydi bakalım arkadaşlar. Bastık. Ne geliyor? Bilek hareketi geldi. Yani bilek hareketi fena değil ya. Fena değil. Çok da e, kullanabildiğim bir, yani ikinci oyuncumuza bilek hareketi geldi. Üçüncü oyuncumuza bakalım hemen. Üçüncü oyuncumuza ne gelecek? Haydi oğlum. Yani en çok istediğim nedir? E, süper yedek olabilir. Süper yedek özelliği. Mesela forvet, istediğim bir forvet oyuncusuna süper yedek özelliğini koyabiliriz. Mücadele ruhu. Güzel. Oyuncuların baskı altında yorgunluk ve ters bir durum karşısında daha iyi oynamasını sağlıyormuş arkadaşlar. Ters, yorgunken. Güzel. Mücadele ruhu. Üçüncü oyuncumuza mücadele ruhu geldi. Dördüncü oyuncumuz boş değil mi? Şöyle bakalım da yanlış olmasın. Dörde basacağız. Bakalım istediğim becerilerden gelecek mi?
Bastık. Dengeli pas. Oyuncuların isabetli yüksekten pas ve ara pası atacak şekilde ters falso vermelerini sağlar. Enteresan. Tamam, ekledik. Dördüncü oyuncumuza ekledik. Ee, beşinci oyuncumuza basalım hemen. Beceri antrenmanı dedik. Haydi oğlum, istediğimiz bir şey gelsin. Topa basarak dönüş. Topa basarak dönüş yapma. Yani çok istediğim bir beceri değil arkadaşlar açıkçası. Tamam. Altıncı oyuncumuza becerimizi basalım. Ee, altıncı oyuncumuza becerimizi basalım bakalım. Oo, çift vuruş. Hatırlarsanız arkadaşlar ilk e, şeyde çift vuruş gelmişti. Çift vuruşu Ronaldinho'ya vermiştim. E, Ronaldinho da biliyorsunuz çift vuruşu şey Neymar gibi yapıyordu. Tekrardan bir çift vuruş geldi. Tamam, bak buna sevindim en azından. Bir taneyi sevinmiş oldum çift vuruşa. Hemen devam edelim. Beceri antrenmanı dedik. Kaç tane kaldı beceri antrenmanı? on bir tane kalmış. Haydi oğlum. Yani açıyı daraltma, hava üstünlüğü, süper yedek istiyorum. Bir tane süper yedek mutlaka istiyorum. Haydi bastık. Aa, yerine orta ikinci kez geldi. Enteresan. Yerine orta. Tamam, ekledik takımımıza. Devam edelim. Beceri antrenmanı dedik. Yanlış yere girmedik değil mi? Haydi süper yedek. Açıyı daraltma. E, hava üstünlüğünü istiyorum. Hava üstünlüğü. Rashford'a basacağım. Hava üstünlüğü gelirse e, Rashford'a basacağım. Çünkü Rashford'da kafa var. Bir de hava üstünlüğü olursa çok güzel olur. Bir de süper yedek çok istiyorum. Aa, dış plase. Çok iyi lan. Çünkü biliyorsunuz dış plaseyi çok kullanıyorum ben. Bak aklıma gelmeyen oyun beceriler geliyor. Güzel güzel. Ee, buna basmış mıydık? üç. Bir dakika. Buna mı basmıştık? Aynen, buna bastık. Şimdi üçüncü olana basacağız. Beceri antrenmanı dedik tekrardan. Haydi oğlum be. Süper yedek. Hava üstünlüğü. Hava üstünlüğü gelirse hemen Rashford'a basacağım onu, hava üstünlüğünü. Penaltı uzmanı. Yani hiç kullanacağım bir şey değil. Beceri değil maalesef. Tamam, devam edelim. Beceri antrenmanı dedik. Haydi oğlum. Hava üstünlüğü, süper yedek, açıyı daraltma, top kesme. Aa, kafa geldi. Fena değil, güzel. Kafa vuruşlarının isabetini ve e, sektirerek kafa vuruşu sıklığını arttırır diyor. Tamam, kafa geldi. Mesela Rashford'da kafa var ama hava üstünlüğü yok. Hava üstünlüğünün gelmesini çok istiyorum. Beceri antrenmanı dedik. Kaç tane kaldı? yedi tane kalmış arkadaşlar.
Ya aynısını verme be. Yine kafa geldi. Ya saçma oldu be. Heh, kafa geldi. Şu öce, özel oyuncuya basmayacağım. O kalsın. Beceri antrenmanı dedik tekrardan. Kaç tane? altı tanemiz kaldı. Yani bir tane süper yedek istiyorum. Bir süper yedek. Ee, hava üstünlüğü. Açıyı daraltma, top kesme. dört. altıda yani dört tane istiyorum, bakalım neler gelecek. Ara pası verme. Oyuncunun pasının isabetini arttırır. İyi, fena değil. Güzel. Yani mesela oyuncular yani kullanılabilir. Devam edelim. Hadi oğlum istediğimizlerden bir tanesini ver be. Son beş tane kaldı. Ya ne böyle yapıyor ya? Yapma bunu bize. Beceri antrenman dedik tekrardan. Son dört tane arkadaşlar. iki tane bulabilirsem, yani benim istediğim iki tane bulabilirsem çok güzel olur. Makas çalımı. Çok istediğim bir şey değil. Oyuncu beceri. Son üç tane. Dur, buraya basmışız zaten. Beceri antrenmanı dedik. Hadi oğlum be. Süper yedek, yani hava üstünlüğü süper yedek. İkisinden birisi gelirse çok güzel olur. Ya çok saçma şeyler geldi ya. Kötü oldu. Penaltı uzmanlarını direkt büyük ihtimalle silerim diye düşünüyorum. Penaltı uzmanı geldi. Beceri antrenmanı dedik tekrardan. Hadi be, istediğim bir tanesini ver be. İçe sektirme. Hiç hiç kullanmadığım bir e, özellik. Son. Sonuncusu. Sonuncusu geliyor. Tek pas. Hep pas üzerine ve çalım üzerine geldi. Diğer özelliklere istinaden hiçbir şey gelmedi. Enteresan bir şekilde. Neyse, sağlık olsun. Yani e, en çok sevdiğim ne geldi derseniz hangisiydi? Yani bir tane çift vuruş. Yerine orta falan vardı. Bunlar mesela iyiydi, kötü değildi. Onların dışında çok fazla iyi gelmedi. Diyelim videomuzu burada noktalandıralım. Ee, mesela şimdi örnek veriyorum, bir tane oyuncu arkadaşlar buradan seçeceğiz. Uzmanlık aktarımını yapacağız. Mesela diyelim ki ee, bu oyuncuda ne vardı? Mesela kafa özelliği varmış. Ee, kafa özelliği var mı? Tomiyasu'da mesela kafa özelliği var mı? Vardır. Tabii ki bir savunmacı e, var. Hava üstünlüğü de var mesela. Ee, kime verelim? Ha bak mesela Rafa Leao'da da kafa özelliği var mıydı? Yok mesela. Rafa Leao'ya mesela kafa vuramıyordu hiç. Ee, kafa şeye verebiliriz. Neredeydi? Kafa hangisi gelmişti? Hangisinde gelmişti? Şöyle bir bakalım. Makas çalımı.
Makas çalımı. Bunda ne vardı? Penaltı uzmanı. Şurada mıydı? Ara pası verme. Ara pası verme. Kafa. Mesela şimdi uzmanlık aktarımı dedik arkadaşlar. Ee, şimdi bir dakika yanlış yapmayalım da. Antrenör adayları. Bir dakika pardon yanlış yaptık. Şöyle yapacağız. Uzmanlık aktarımı dedik. Tamam mı? Ee, hangisiydi bu? Şöyle yerine orta. İlk önce şeyi seçiyorsunuz arkadaşlar. Ee, aktarım yapacağınız oyuncuyu seçmeniz gerekiyor. Kaçıncı sıradaydı ki o? Uzun mesafe şut çekme. Bilek hareketi. Üçüncüye bakıyoruz. Mücadele ruhu. Dengeli pas. Yerine orta. Dış plaseci. Dış plase de çok önemli. Dış plaseyi çok iyi bir oyuncuya vermem lazım. Penaltı uzmanı. Tamam. Şunu vereceğiz arkadaşlar. Onayla dedik. Bakın Rafa Leao'ya şimdi kafa özelliğini eklemiş olacağız arkadaşlar. Ee, iki yüz elli yedi bin G P istiyor. Tamam. Rafa Leao'ya artık kafa vurabilen bir oyuncu olmuş oldu arkadaşlar. Bakın kafa becerisini Rafa Leao'ya eklemiş olduk. Dış plaseyi çok önemli, çok kullandığım bir oyuncuya vermek istiyorum. Kime veririm bilmiyorum. Ee, Rashford'a hava üstünlüğünü çok bulmak istedim ama bulamadık arkadaşlar. Videomuzu burada noktalandıralım. Yani sistemi bu şekilde uygularsanız çok çok daha mantıklı olur arkadaşlar. Ee, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki bölümlerde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.